Proof of Work ve Proof of Stake. Bu kavramları Türkçeleştirirsek iş ispatı ve hisse ispatı diyebiliriz. Kripto para protokollerinde bulunan en yaygın iki konsensus mekanizması türüdür. Bu videoda hem P O S yani Proof of Stake, hem P O W yani Proof of Work, hem de Mina'nın konsensus mekanizması olan Ouroboros Samasika hakkında konuşacağız. O zaman hadi başlayalım. Proof of Work ve Proof of Stake'i anlamak için önce konsensusun ne anlama geldiğini ve neden gerekli olduğunu anlamalıyız. Güvenilir olmak için blok zincirleri bir banka veya hükümet gibi merkezi bir varlık yerine birçok kişi veya makine tarafından tamamen güvence altına alınmalı ve doğrulanmalıdır. Yani bir kişi yerine birden fazla kişi ağı doğrulamalı ve ağa katılım sağlamalıdır. Bu herhangi bir blok zinciri ağının temel bir parçası olan konsensus mekanizmaları ile mümkündür. Temel olarak konsensus tüm blok zincir nodları tarafından yani düğümleri tarafından üzerinde anlaşmaya varılan gerçeğin tek versiyonu olmasını sağlar. Bu nedenle bir konsensus algoritması blok zinciri ağının tüm eşlerinin dağıtılmış defterin mevcut durumu hakkında ortak bir anlaşmaya vardığı bir süreçtir. Peki Proof of Work yani iş ispatı nedir? P O W ilk kripto para birimi olan Bitcoin tarafından kullanılan orijinal konsensus algoritmasıdır. P O W bir blok zincire yeni bloklar eklemek için gereken merkeziyetsiz konsensusa ulaşır. Bunu olası daha hızlı bir çözüm olmayan matematik problemlerinin cevabını tahmin ederek birbirleriyle rekabet etmek için makineleri kullanarak başarır. Hesaplama gücü Proof of Work protokolünün başarısı için bir gerekliliktir. Başka bir deyişle Proof of Work bir soruna daha fazla kaynak ile, yani bu kaynaklar enerji, süper bilgisayarlar ve benzeri şeyler olabilir, katkıda bulunanların protokolü yok etmek isteme olasılığının daha düşük olduğunu varsayar. Bu konsensus sürecine katılmak için teşvik olarak madenciler tokenlarla ödüllendirilir. Yani Proof of Work'ü yapanlara madenci diyoruz. Peki Proof of Work'ün dezavantajları neler? Proof of Work konsensusunun iki kayda değer dezavantajı vardır. Birincisi, Proof of Work yani P O W çevre dostu değildir. P O W'un en kayda değer dezavantajlarından biri hesaplama açısından yoğun olması ve zaman geçtikçe hesaplama açısından daha yoğun olacak şekilde tasarlanmış olmasıdır. Ve tabii ki bildiğiniz gibi Bitcoin ağı sürekli büyüyor, büyüdükçe yeni bir madenci tüm blok zinciri doğrulamak zorunda. O yüzden yüksek elektrik harcıyor. Sonuç olarak özellikle Bitcoin gibi büyük ağlar için çok fazla elektrik gerekir.
Aslında yakın tarihli bir B B C raporuna göre B T C her yıl yaklaşık yüz yirmi bir nokta otuz altı terawatt saat elektrik tüketiyor. Ve bu da dünya çapında yirmi dokuz ülke dışındaki tüm güç kullanımından daha fazla. Yani gerisini siz düşünün. Hash gücüne veya Proof of Work ağındaki hesaplama gücüne olan talep arttıkça güç talebi de artacak. Proof of Work süreci de verimsizdir ve ihtiyaç duyduğu enerjinin çoğunu boşa harcar. Proof of Work tüm makinelerin yalnızca bir makine tarafından kazanılabilecek tek bir denklem için hesaplamaları tahmin etmesi gerektiğinden girişimlerde başarısız olan diğer tüm makineler bu kayıp denklem için enerjiyi boşa harcamış oluyor. Bunun iklime ve çevreye ne kadar zarar verdiğini düşünün. Çok fazla güç gerektirmenin yanı sıra elektrik maliyetleri ve sıcaklık gibi coğrafi faktörler de rol oynamaktadır. Proof of Work donanımı çok fazla ısı üretir, bu nedenle soğuma gereklidir ve bazı durumlarda bu çok maliyetli olabilir. Bu hem uygun ekonomik hem de çevresel koşulların olduğu bölgelerde, yani düşük elektrik maliyetleriyle doğal olarak çok soğuk olan yerlerde madencilik kaynaklarının doğal toplanmalarına yol açmaktadır. Konsensusun çalışması için mevcut kaynak miktarı Proof of Stake kullanılarak büyük ölçüde azaltılır. Bunun yerine davranışsal ekonomik teşvikleri artırarak ağın başarısına katkıda bulunanlar tokenlar gibi ekonomik sermaye talep ederler. Validatörler yani doğrulayıcılar Proof of Stake kullanırken madencilik ekipmanlarına veya yüksek enerji faturalarına para harcamak zorunda kalmazlar. Sadece daha önce yatırdıkları veya ödül kazanmak için bir cüzdana kilitledikleri kriptoya ihtiyaçları vardır. Geldik Proof of Work'ün ikinci dezavantajına. Proof of Work pahalı ve merkezi. P O W konsensusu için gereken muazzam hesaplama gücü de ikinci dezavantajına yol açar. Merkezileşme. Çoğu insan için yüksek ekipman maliyeti giriş için bir engeldir. Çoğu zaman yerleşik madenciler bile yüksek maliyetler nedeniyle madencilik güçlerini diğer madencilerle bir araya getirirler. Ancak bu tek bir yerde daha yüksek bir hash oranının toplanması ile sonuçlanır. Yakın tarihli bir iki bin yirmi iki raporunda Çinli Bitcoin madencilerinin şu anda B T C ağının hash oranının yaklaşık yüzde altmış beşini kontrol ettiği tespit edildi. Bu sadece merkezileşme belirtileri göstermekle kalmaz. Aynı zamanda bu toplanma ağı kırabilecek yüzde elli birlik bir saldırıya neden olmak için yeterlidir. Bu doğruysa herhangi bir ağ, özellikle Bitcoin gibi büyük bir ağdan çok sayıda madenci saldırıya katılmak için geçiş yaparsa yüzde elli birlik bir saldırıya maruz kalabilir. Bununla birlikte Mina gibi Proof of Stake ağlarında yüzde elli bir saldırıları neredeyse imkansızdır. Merkezi bir saldırı yalnızca token arzının yüzde elli birinden fazlasına sahip olarak gerçekleşebilir. Bu da tipik olarak protokolü ihlal etmenin değerinden daha fazla ekonomik kaynak gerektirir.
Başka bir deyişle Proof of Stake ağını bu şekilde kırmak çok ama çok pahalı olurdu. Peki geldik. Proof of Stake nedir? Proof of Stake veya P O S, Cardano, Solana veya diğerleri gibi projeler tarafından kullanılan kripto endüstrisinde giderek daha popüler hale gelen başka bir konsensus şeklidir. P O W'un aksine P O S, merkezi olmayan bir konsensusa ulaşmak için hesaplama kaynaklarına bağlı değildir. Bunun yerine üyeleri stake etmeye teşvik ederek veya katılmak için doğrudan ağa minimum miktarda kripto kilitleyerek konsensusa varır. P O S konsensus mekanizmasındaki kullanıcılar P O W'daki madenciler yerine validatörler, bakerlar, stakerlar veya blok üreticileri olarak bilinirler. Proof of Stake doğrulayıcıları yani validatörleri blok doğrulaması için rastgele seçilir ve çoğu durumda blok doğrulaması için seçilme olasılığı yatırılan tokenların miktarına göredir. Bu ne kadar çok token yatırılırsa yeni blokları doğrulamak için seçilme şansının o kadar yüksek olduğu anlamına gelir. İlk önce hesaplama problemlerini tahmin etmek için rekabet etmek yerine Mina'nın P O S'undaki doğrulayıcılar blok doğrulaması için rastgele seçilir ve seçilme olasılığı her zaman yatırılan kripto para biriminin toplamıyla orantılıdır. Bu ne kadar çok kripto yatırırsanız yeni blokları doğrulamak için seçilme olasılığınızın o kadar yüksek olduğu anlamına gelir. Kazanan doğrulayıcılar bu sürece katılmak için teşvik olarak yatırdıkları kriptonun yüzde verimi ile telafi edilir. Başka bir deyişle herhangi bir ağın toplam hissesinin yüzde birini alıyorsa toplam enflasyonun yüzde biri ile de ödüllendirilecektir. Stake etmenin bir diğer yararı platformun yönetimine katılım olabilir. Yani stake edenlerin protokolde yapılan herhangi bir değişiklikle ilgili olarak bir sesi yani oy kullanma yetkisi vardır. Mina Protocol Cardano'nun Proof of Stake Ouroboros'una dayanan Ouroboros Samasika adı verilen bir Proof of Stake konsensus mekanizması kullanır. Mina'nın P O S'u ile diğerlerinin P O S'u arasındaki temel fark Ouroboros Samasika'nın uzun vadeli bir tarih olmadan konsensusa varmasıdır. Diğer Proof of Stake protokollerine kıyasla bir diğer fark Mina'nın Proof of Stake konsensus sisteminin doğrulamak için tokenları kilitlemeyi içermemesidir. Yani dilediğiniz an stake işlemini bozup cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Dahası birçok Proof of Stake protokolü ağı veya zincirin meşruiyetini tehlikeye atabilecek faaliyetler gerçekleştiren stakerlara ciddi cezalar uygular. Örneğin çift harcamalı işlemlerin çevrim dışı kalmasına izin vermeye çalışmak, uzun süre doğrulamamak veya başka herhangi bir ağ yıkıcı faaliyet cezalandırılan birkaç faaliyet arasındadır. Çoğu zaman cezalar staker'ın tokenlarının tamamını veya çoğunu ele geçirmeyi içerir. Bununla birlikte Mina'nın protokolünde yanlış davranan bir noda artık güvenilmiyor.
Ve fonlar risk altında olmuyor. Yani diyelim ki bir validatöre minalarınızı stake ettiniz. Ve validatörler bilgisayarını kapatıp çekti gitti. Böyle bir olayda bile yatırdığınız fonlar güvendedir. Çünkü stake işlemi sadece cüzdan bilgisini gönderir. Yani coinlerinizi değil. Proof of Stake, Proof of Work konsensus mekanizmalarına göre daha yeşil bir alternatiftir. Çünkü blok doğrulaması, pahalı makineler ve elektrik yerine doğrudan tokenlara dayanır. Temel olarak P O W, blok doğrulama sürecine katkıda bulunan kaynakları gerektirdiği için P O S gibidir. P O W kaynaklara makineler ve elektrik şeklinde katkıda bulunurken P O S ekosistem içinde yeniden kullanılabilecek bir token şeklinde kaynaklara katkıda bulunur. Fakat kaynak tüketimi ağdaki bir hissenin zayıf bir temsilcisidir. Proof of Stake hem altında yatan değer ve hem de yönetimde olduğu gibi güvenlikte de ağın başarısını sağlayan katılımcıları tamamen teşvikleyerek ağa direkt katılmalarına olanak tanır. İşte Proof of Stake'i Proof of Work'e daha yeşil bir alternatif yapan şey budur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.